24 ekranlarından merhaba. Haftanın ilk iş gününde kültür sanat dünyasının birbirinden renkli ve özel haberleriyle sanat takibinde karşınızdayız. Flamenko'dan Türkiye, klasik müzikten tangoya, Cemal Reşit Rey konser salonu sahnesi bu hafta yine oldukça renkli. Bakın bu hafta sahnede kimler var? İstanbul'un en önemli sahnelerinden Cemal Reşit Rey konser salonu bu hafta birbirinden güzel 5 konserle sanatseverlere müzik ve dans ziyafeti sunacak. Haftanın ilk konserinde halkın bağrından koparak temsil ettiği toplumun sorunlarını, değerlerini ve mesajlarını sazıyla dile getiren halk ozanlarından Türk aşık edebiyatının önemli temsilcilerinden Pir Sultan Abdal'ın eşsiz eserleri Yavuz Bingöl'ün sesiyle Cemal Reşit Rey konser salonunda yankılanacak. Bin Yılın Ozanları programı bu akşam İstanbullu türkü tutkunlarına harika bir gece yaşatacak.
Yoldaşın olsun, Allah'ım seni koru.
Avrupa'nın yegane tipik Arjantin tangosu orkestrası olan band-o-neon, 26 Nisan Salı müzik ve dans dolu bir gösteriyle müzikseverlerin karşısında olacak. Günümüzde yaşayan en usta 5 bandoneonistten biri sayılan Walter Rios, Arjantinli şarkıcı ve dansçıların eşliğinde 27 Nisan Çarşamba akşamı sahneyi devralacak. Türkiye'de merak ve tutkuyla takip edilen efsanevi klasik müzik yıldızlarından violonsel virtüözü Mischa Maisky 28 Nisan Perşembe akşamı Cemal Reşit Rey konser salonu sahnesinde olacak. Maisky bu konserde uluslararası alanda şöhreti günden güne yükselen kızı Lili Maisky ve oğlu Sasha Maisky ile birlikte piyanolu trio repertuarının çok sevilen eserlerini seslendirecek. Her yıl Cemal Reşit Rey sahnesinde yerini alan Türkiye'nin önde gelen orkestralarından Bilkent Senfoni Orkestrası bu ayki konserini Şef Christoph Matthias Müller yönetiminde 30 Nisan Cumartesi akşamı verecek.
Programın solist konuğuysa dünyanın önde gelen keman virtüözlerinden Frank Peter Zimmermann olacak. Ve geleceğiz edebiyata ama belli bir kitaptan bahsetmeyeceğiz. Türkiye İstatistik Kurumu Uluslararası Standart Kitap Numarası istatistiklerini açıkladı. Bu ne demek? 2015 yılında dijital ortamda ve matbu ortamlarda basılan eser sayısı açıklandı demek. Ve 2015 yılı rakamları da ortaya koydu ki 2014 yılına oranla geçtiğimiz yıl basılan eser sayısı %11.2 arttı. Bu da okunma oranının da arttığı anlamına geliyor. Türkiye İstatistik Kurumu geçen yıla dair Uluslararası Standart Kitap Numarası istatistiklerini açıkladı. Türkiye'de yayımlanan kitap sayısını rakamlarla ortaya koydu. Rakamlara göre Türkiye'de geçen yıl yaklaşık 50 bin kitap yayımlandı. Sadece bu kadar değil. Geçtiğimiz yıl 539 elektronik kitap, 6389 web tabanlı elektronik kitap, 103 konuşan kitap ve daha birçok materyal okurlar için raflarda ve dijital ortamlarda yerini aldı. Bu rakamlar 2015 yılında yayımlanan materyal sayısının önceki yıla oranla %11.2 arttığını ortaya koydu. Yayımlanan eser ve dolayısıyla çeşit sayısının artmasının okuma oranını da olumlu etkilediği tahmin ediliyor. Türkiye'deki müzikseverler onu çok seviyor. O da büyük bir Türkiye aşığı ve Türkiye müziğine de büyük bir aşkla bağlı. Latin müziğin yıldızı Yasmin Levy'den bahsediyorum. Türkiye'ye birçok kez gelen yıldız bir kez daha sevenlerinin karşısında olacak. Tarih 5 Mayıs, adres Zorlu Performans Sanatları Merkezi. O şarkılarında heyecanı da yaşatıyor sevenlerine, hüznü de. Latin ve Sefarad müziğinden İspanyol flamenkosuna, Arjantin tangosundan Portekiz fadosuna kadar dünyanın farklı coğrafyalarında müzikleri harmanlıyor, müzik otoritelerinden de takdir topluyor. Yasmin Levy, buğulu ve güçlü sesiyle sadece ülkesinde değil, tüm dünyada müzikseverleri peşinden sürüklüyor, şarkılarıyla acıyı güzelleştiren kadın olarak anılıyor.
Albümleri milyonlar satan, konserleri hınca hınç dolan, aynı zamanda büyük bir Türkiye hayranı olan Levy'nin Türkiye'deki hayranlarına bir müjdesi var. Daha önce de birçok kez Türkiye'de konser veren, aynı zamanda Türkiye'nin en ünlü sanatçılarıyla düet çalışmaları yapan Levy, bir kez daha İstanbul'da sevenlerinin karşısına çıkacak. Eserlerinde Türk ezgilerine de sık sık yer veren sanatçı, merakla beklenen konserinde özel bir repertuarla sahne alacak. Kariyerinin en sevilen şarkılarının yanı sıra Türkçe şarkıları yepyeni yorumlarla bu konserinde seslendirecek. Yasmin Levy'nin İstanbul konserinin tarihi 5 Mayıs, adresi ise Zorlu Performans Sanatları Merkezi. Ve böylece sanat takibini bugünlük noktalıyoruz. Yarın saatler 17.40'ı gösterdiğinde 24 ekranlarında görüşene kadar hoşça kalın.